Mâlik Bin Hübeyre. Mâlik Bin Hübeyre radıyallahu anh sahabidir. Künyesi Ebu Said'dir. Resulullah'tan hadis rivayet etmiştir. Kendisinden de Ebu'l Hayr Merset bin Abdillah rivayette bulunmuştur. Mısır'ın fethine iştirak ettiği söylenir. Muaviye bin Ebu Süfyan tarafından Humus'a vali olarak tayin edildiğinden dolayı Humuslu sayılmıştır. Hatib el-Bağdadi onun Mervan bin el-Hakim'in yönetiminde bulunduğu zaman öldüğünü söylemektedir. Ebu'l Eser Muğire bin Ferve'den demiştir ki, Muaviye bin Ebu Süfyan, Humus kapısı yanındaki Misal manastırında ayağa kalkıp cemaate hitaben, "Ey cemaat, biz Şaban hilalini falan gün görmüştük. Ben oruca Ramazan'dan önce başlayacağım. Böyle yapmak isteyen yapsın" dedi. Bunun üzerine Mâlik Bin Hübeyre es-Sebeyi ayağa kalkıp, "Ey Muaviye, bu Resulullah'tan duyduğun bir şey mi yoksa kendi görüşün mü?" dedi. Muaviye bin Ebu Süfyan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayın başında ve sonunda oruç tutunuz buyururken işittim dedi. Mâlik bin Hübeyre'den şöyle tahric ettiler. Resulullah buyurdular ki, herhangi bir Müslüman öldüğünde Müslümanlardan 3 saf cenaze namazı kılarsa onun için mutlaka cennet sabit olur. Mâlik Bin Hübeyre radıyallahu anh cenaze halkıyla karşılaştığı zaman onları 3 safa ayırırdı. Mâlik Bin Hübeyre hakkında bundan fazla bilgi elimizde yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.